Ne nikah? kız ne nikahı? Allah aşkına dur çocuğu öldüreceksin. Söyle bakayım Aa. bir daha de bakayım. Ne nikah? ne nikah? Tamam Aa, tamam Aa, tamam, kız seni. tamam. Geberteceğim tamam, kızı tamam, elimde tamam. kalacaksın. Yeter istemiyorum nikah falan nikah falan istemiyorum. İstemiyorum. Ne nikahı? Bırak. Vurma. Bir daha bu konuyu açarsan <laughs> öldürürüm seni. şunu bilir. Senden cesaret bulmasa karşıma geçip ödemez carcar. Car. Bana bak. Ona bir daha dokunursan. Ne yaparsın? Döver misin? Hacer Anasız, Tahrik etme onu. Sen karışma. Kes sesini. Hayır dönmem. Ben yaşlı bir kadınım. Sen de zebellah gibi bir adamsın ama. Bu köyün Hacer anasıyım. Bir sözümle seni linç ederler. Senin de çok iyi bildiğin gibi. Karnıma vurdu hem. Çocuğuma bir şey olursa diye çok korkuyorum acarada. Sen de çeneni tutsaydın. Kuyruğuna bakma o itin. <laughs> hadi gel içeri gel. İç şunu. Hadi, hadi. Geçti artık. Bir iki ay sık dişini. Fazla vaktin kalmadı. Ya sonra? Allah kerimdir kızım. Bir çaresini buluruz. Birdenbire ortada kalmıştım. Çalışmaya, para kazanmaya, kendi ayaklarımın üstünde durmaya mecburdum. On sekizini doldurdun Elif. Okuldan ayrılmana iki ay süren var. İş bulmaya çalışacağım Müdüre Hanım. Ama kimseyi tanımadan çok zor. Bize başvuranlar, buradan eleman almak isteyenler var. Hep zor, kötü işler. Kimsenin istemediği. Pek para da vermiyorlar. Ne yapalım? İş işte seçecek haliniz mi var? Bak yaşlı bir adam başvurdu. Karısı yatalakmış. Hem kadına hem eve hem de onlara bakacak birini arıyorlar. Para fazla değil ama en azından sığınacak bir damın olur. Karnın doyar. Daha ne istiyorsun? Bu senin Tahsin de o ailenin oğlu değil mi? Hı hı. Ah canım vah vah vah! Amma yere düşmüşsün sen de! O zamanlar böyle davranmıyordu bana. Ya nasıl davranıyordu? Beni sevdiğini sanıyordu. Ne yapacağım şimdi ben? Annenle babanın yüzüne nasıl bakacağım? Bir şey belli etmen şart mı canım? Şimdiye kadar nasıl baktıysan bundan sonra da öyle bakarsın işte. Yakında karnım büyümeye başlar. Ya o zaman? Sana söylemiştim. Sen de evleniriz demiştim. Biz de hayır demiyoruz zaten. Ama sırası değil Elif'ciğim. Durum ortaya çıkmadan evlenmemiz lazım. Evleniriz sabırlı ol. Kız hadi diyelim seni kandırdı ifade etti. Peki neden gidip şikayet etmedin? Buna nasıl cesaret edebilirdim? Arkamda kimse yoktu. Tek çare olarak birlikte kaçmayı önerdi. Gittiğimiz yerde nikah kıyarız. Burada bu işe kalkışırsak anam kahrından ölür diyordu. Hem de ele güne karşı evdeki bakıcı kızla evlenmesi doğru olmazmış. Püh! Ciğeri beş para etmez bir adammış bu. Anlaşıldı. Ya boynunu kırıp nikahsız yaşayacaksın ya da çekip gideceksin. Kendi canını da çocuğunkini kurtarırsan ne mutlu sana. Bak gördün mü çocuk kısmetiyle geliyor. Hep öyle derler zaten. Biz de ne yapacağız diye üzüm üzüm üzülüyorduk. Başlatma şimdi çocuktan. O olmasa sana da ayarladık bir iş. Şimdi bir boğaz daha. Kendimizi hallettik de çocuk kaldı. Ne yapalım? Allah verdi işte. Bak kısmetiyle geliyor. Ne pişirdin akşama? Çorba, pilav da var. Olmaz. Yemeğe misafir geliyor. Aa, yemeğe misafir mi geliyor? Evet. Ustabaşı Cemşit. Beni işe o koydu. Çağırmamak ayıp olurdu. İyi ettin. Dur ben hemen gidip yiyecek daha iyi bir şeyler bulayım. Yine o yadigar kaltağına mı gidiyorsun? Öyle deme iyi bir kadın o. Ne iyisi olan? Köyün sürtüğü be. O eskidenmiş artık onunla elemiş evinde oturuyor. Ulan bu işin emekliliği de mi oluyor? Hemen gelirim ben. ...laş kız gelip etmedin ya. Yok Hacer ana işler iyiye gidiyor. Sonunda Allah yüzümüze güldü. Hayırdı? Tahsin işe girdi. Değil mi? Ne? Barajın ek bölümleri yapılacak ya işte orada çalışacak. İş mi oldu? Yok muhasebeciye yardım edecek. Hadi gözün aydın kızım. Artık seninle uğraşmaya fırsatı kalmaz. Onu işe koyan ustabaşı. Tahsin de onu bu akşam yemeğe çağırmış. Malum bizde öyle... ...misafire çıkırılacak bir şey yok. Yadigar ablaya gidiyorum... Onun evinden yemek hiç eksik olmaz. O koca küfeyi nasıl büyütmüyor sanıyorsun? Bizim bahçeye de gir, ne lazımsa topla. Hı? Sağ ol Hacer Ana. <laughs> Kız bir şey yer misin ha? Bu da yemekle bozmuş aklını. Kızın lokma yutacak hali mi var? Ay kursağına bir şey gitsin belki o zaman canlanır. Elif bu rezilliği yutup oturamayız. Bu köyde hiç kimse sütten çıkma akaşık değil. Ama böylesi çirkeflik de görülmedi. O yapı vereyim mi sana ha? Kız git başımızdan be. Sen illa istiyorsan git sıkım lan. Bizi rahat bırak. Hadi. Ay, hayır canım ben kendime değil. Aa, onun için. Biz böyle adamları aramızda yaşatmayız Elif. Gidip söyleyeceğim o inşaatın başına, usta başının cezasını versin. Hayır, kimseye bir şey söyleme, kurban olayım. Kız senin korkacak neyin var? Namussuzluğu yapan o! Neyle Tahsin İstanbul'dan dönsün de bakalım ne diyecek? Hala Tahsin diyor. Ne hayır gelecek ki o Zibidi'den? Hani bu işte parmağı varsa ona da şaşmam. Yok artık Hacer Hanım. Belki Tahsin çok iyi bir adam değil ama Namusuna düşkündür. Gidip fena benzetir o Cemşit'i. Sen benzetmişim benzeteceğin kadar zaten. Asla katil oluyordum. Bak, karılar böyle utanma belası polise, jandarmaya gitmiyorlar. Kötüler de bundan cesaret buluyor. Gel, dinle beni. Jandarmaya gidip şikayetçi olalım. Ah, yapamam. Hem çocuğuma hem Tahsin'e laf getirmiş olurum. Kız herif saldırmış tüpedüz bıçağı dayayıp. Sen daha ne konuşuyorsun? Üstüme var mı ana. Tahsini bekleyeceğim diyorum. He. Bekle de bir sopada ondan ye. Sen akıllanmazsın kızım. Kız bak ne hazırladım sana. <laughs> Hadi iki lokma yiyiver. ver. Yüzüne kan gelir. <laughs> Israr etme ya diğer abla. Bir şey yiyecek halde değilim diyorum sana. Aç ama canın isterse. Oturur ben yerim. Sanki aç kalınca namusu yerine gelecek. Hı? Nereye gidiyorsunuz dedim. Yolumuzdan çekil Hacer Ana. Seninle işimiz yok. Benim sizinle işim var. Tahsin paramızı çaldı. Muhasebecimizi de yaraladı. Karısını jandarmaya teslim edeceğiz Hacer Ana. Ne? Tahsin ha? Karısı çok şey biliyor. Öğrendik. Hayır. Dinleyin beni. O kız hiçbir suçu yok. Ben yanındaydım. Haberi olsa bilirdim. Hacer Ana sen yaşlı bir kadınsın. Seni kandırmak çok kolay. Hayır diyorum. İftiradır. O hiçbir şey bilmiyor. Hamile kadına dokunmayın ben jandarmaya haber veririm. Hacer Ana, sen karışma. arkadaşlar. Yapmayın, günahdır. Allah'tan kork. bak böyle zamanlarda bir güzel tatlı yiyeceksin. Sinirlere çok iyi gelir. Ay ne tatlısı Allah aşkına Yadigar abla. Ben ne haldeyim sen ne diyorsun? <laughs> bak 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 nasıl da sinirlendin kız. Evet ama tatlı yemediğim için değil. Aşağılık bir hayvan bana saldırmaya kalktığı için. Ama bir şey yapamadı. Sen de onun yüzünü bir güzel deştin. Oh iyi oldu. O anı nasıl yaşadığımı sen bilemezsin. Bak vallahi kız vallahi diyorum. Bir helva yapsam bir kaşık yesen öyle iyi gelir ki. Ateş gibi soluğunu ensemde hissettim. Daha o an kimin geldiğini anlamıştım. Ne istediğini biliyordum. Ya ben onu öldürecektim, ya o beni. Ay! En korkunç an elinde bıçakla cemşeti karşımda görmekti. Çıkın dışarı! Tahsin nerede? Dışarı çıkın! Tahsin nerede? Söyleyin tahsin nerede? Bu gürültü ne? Bu da ne? Baraj inşaatında çalışan Koyun, işçiler bunlar. Usta başını yaraladın diye hesap sormaya geldiler. Ben de onlara gerçeği anlatırım. Sen geç içeri. Ben konuşurum onlarla. Korkmuyorum Yadigar abla. Ben de konuşurum. Haklı olan benim. Dur Elif dur! Tahsin nerede? İstanbul'a gitti. Akşama gelecekti. Hala niye dönmedi dersin? Bilmiyorum. Bana yarın geleceğini söylemişti. Bak bacım, bizi aptal yerine koyma. Olanları bilmiyor olamazsın. Ne olmuş? Ne var? Hala ne varmış diyor ya. Tahsin'in yerini söyleyeceksin. Bilmiyorum dedim. Bilmiyorum. Rahat bırakın kızı be. Gerçekten bir şey bilmiyor. Ben hep yanındaydım. Şuna bak. Bozacının şahidi Şıracı. Köyün kahvesini şahit mi tuttun? Ne istiyorsunuz? Benim bir şeyden haberim yok diyorum. Bana bakın. Kozunuzu Tahsin'le paylaşın tamam mı? Kes sesini be! Ne yapacağımızı senden mi öğreneceğiz? Defolun be! Defolun diyorum! Alçaklar! alçaklar Yardım! Yani, Gel <ana>. Bey, mühendis bey nerede? Sizin işçiler elifin üzerine gittiler. Ne mühendis, diyorsun Hacer ana? Mühendis bey nerede? O jandarmaya gitti. Ama esas patron Sinan bey burada. Sinan bey! Sinan bey! Sinan bey! Ne oldu? Tahsin'in karısı da hesap sormaya gitti adamların. Kıza bir şey yapacaklar. Bir dakika Gittir. sakin ol. Gel bakalım benimle. Tahsin'in ne yaptığını Elif nereden bilsin? Kızı sıkıştıracaklar. Hiç suçu yok onun gebe. Bebesini acıyın oğlum. Ay! Ay! Ah! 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 <laughs> ! <laughs> Bilmiyorum komutan. Bana gece İstanbul'da geçireceğini söyledi. Nerede kalacağını bilmiyorum. Komutan bey, kızın halini görüyorsun. Allah rızası için bir dinlensin, uyusun biraz. Yarın alırsın ifadesini. İstanbul'da yakını var mı? Akrabası falan ya da yakında bir yerde? Pekala, yarın devam ederiz. Bu bir iki gün İstanbul'a gitmek iyi olacak Sıtkı. Gözünüz arkada kalmasın Sinan Bey. Ben hiçbir şeyin aksamasına izin vermem. Sağ ol Sıtkı. Arabanız yukarıda. Çocuklar yıkadılar. Ben sizi bırakayım. Alasmalı. Ne güle, güle Sinan Bey. şey normal değil mi hemşire hanım? Bu çocuk çok zayıf. Böyle yaşamaz. Ana rahmindeki gelişmesini daha tamamlamamış. Ama yedi aylık doğan çocuklar bile yaşıyor hemşire hanım. Yedi aylıklar yaşıyor. Ama sekiz aylık doğan çocuklar mutlaka küveze konuluyor. Tamam. Bende küvet var. Alır koyarız. Küvet değil Hacer ana bu bir aygıt. Neyse uzun lafın kısası... Bu iş köyde olmaz. Bunun bir çaresine bakın... A ama hemşire hanım bu dediğiniz şey parayla mı? Elbette parayla. Ama sigortanız varsa o başka. Aman sen o sağlık ocağındakilerin dediklerine bakma. Bu çocuk yaşar. Gayet iyi ayol. Nesi var? Doktorlardan iyi bilecek değilsin ya Yadigar abla. Öyle olsa bu doktorların tedavi ettiği kimse yaşamazdı. Çocuk zayıf, dayanıksız, her halinden belli. Baksana ağlamaya bile mecali yok. Aa, kim demiş kız? Güçlenir o, güçlenir. Memeyi emişinden belli. Adını da Yaşar koyu oğlanın. Bana sorarsan tesiri olur. <laughs> Aman be Yadigar abla.